Sen ne diyorsun İbrahim Bey? Hayat Abbas'ın karısı. Onun bize emanetidir. Adetlerimizi sen de gayet iyi biliyorsun. Abbas öldüğüne göre onun bizimle kalması gerek.
Adetleri biliyorum Vakkas Bey. Lakin Kadriye bu vaziyetteyken en doğrusu Hayat'ın babasının evinde kalmasıdır.
Ama örflerimize göre...
Vakkas Bey, işinize gelmeyince örfümüz adetimiz. Öyle mi? Geçeceksiniz bu boş işleri. Kanun Hayat ailesine. Bize geri verdi.
Kanun verdiği zaman neden geri almadınız kızınızı peki?
Siraç, tamam oğlum. Niyetimiz hastahanede tatsızlık çıkartmak değildir. Kadriye iyi olunca döner geri.
Neden Hayat'a sormuyorsunuz ne istediğini? Hayat?
Dedem, dedem ne diyorsa o olur. Kadriye Ana hastahanede iyileşene kadar ben zaten başında beklerim.
Ne görüyorsun baba? Servet diyorum bak. Gidiyor.
Hayır!
Memur bey, bir müsaadeniz var mı?
Çabuk olun.
Mahir, Siraç'ı ara, bana iyi bir avukat bulsun. Amcamın avukatlarını istemiyorum.
Tamamdır Berat. Merak etme. Allah'a emanet ol.
Sen de. Arkadaşlara söyle, bize söz verenler sözlerini tutana kadar haklarını aramaktan vazgeçmesinler.
Hadi kardeşim.
Kızım, e, gitmek istemiyorsan korkma. Mecbur değilsin. E, hem okulun ne olacak? Kaydını yaptırdık o kadar.
Mecburiyetten değil amca. Kadriye ana hele bir iyileşsin, ben okula başlarım.
Peki. Al şu parayı, lazım olur.
Yok amca, icap etmez.
Al kızım, al. Yanında bulunsun. Şimdi bizim şoför bıraksın sizi.
Şimdi ne yapacağız abi?
Bilmiyorum Zeliha. Güçlü olacağız. Hayır. Dinliyorum kardeşim. Tutukladılar mı? Tamam, ben avukat arkadaşı arayacağım. Geçmiş olsun sana da kardeşim.
Ne olmuş abi?
Berat'la yakalanan arkadaşı. Onu salmışlar. Berat hala içeride. Avukat işini benim halletmemi istemiş. Mecbur arayacağız Deniz'i.
Abi babam duyarsa ne diyeceğim ben? Nasıl savunacağım Berat'ı?
Elimizden geldiğince duyurmamaya çalışacağız Zeliha. Ne yapacağız başka? Alo Deniz. Kardeşim neredesin? Pelin'in ofisinde mi? Tamam, Zeliha ile biz gelelim o zaman. Yüz yüze konuşuruz. Hadi görüşürüz.